Bu sıkıntılarla karşı karşıya kalan arkadaşlarımızın kurtuluşu yönünde bir nebze de olsa faydası düşünülerekten gerçekleştirilmiştir. Türkiye'de maalesef uyuşturucuyla ilgili tüyler ürpertici rakamlar ortaya çıkmıştır. İstanbul'da yapılan bir ankete göre ortaöğretim bünyesinde işleyişini devam ettiren bir lisede yapılan ankete göre %11.4 kapasitesinde uyuşturucu kullanan bir gençlikle karşı karşıya kalmış durumdayız. Yine 12 ve 24 yaş arasındaki gençliğimizin %2.9'u uyuşturucu kullanmaktadır. Aynı şekilde 25 ve 44 yaş arasındaki insanlarımızın %2.8'i maalesef uyuşturucu kullanmaktadır. Erkeklerde oran Türkiye'de %3.5, kadınlarda ise %2.6'dadır. Bunlarla beraber yapılmayan araştırmalara göre zaman zaman Türkiye'deki teşkilatlarımızı ziyaretlerimiz esnasında, programlarımız esnasında uyuşturucunun farklı kullanımı söz konusudur. İsim belirterek reklamını yapmak doğru olmadığından ötürü ismini de belirtmeyi doğru bulmuyorum. Ama 3 liraya, 5 liraya hayatlarının maalesef baharında, gençliklerinin baharında sonsuzluğa uğurladığımız yüzlerce gencimiz son dönemde maalesef görünmektedir. Onun için bu tüyler ürpertici sonuçları da dikkate alarak ortaokullara, liselere düşen böylesi bir facianın, tehlikenin, terörden daha tehlikeli olan bir durumun karşısında Türk gençliğinin şaşmaz adresi olarak belirttiğimiz, tanımladığımız Ülkü Ocakları olarak sorumluluğumuzu yerine getirmeyi uygun gördük. Ve yaklaşık 2 ay gibi bir süre Ülkü Ocakları Genel Merkezi yöneticilerimizin hazırlıkları neticesinde Bir takım sonuçlara ulaşmış bulunmaktayız. Biraz önce, biraz sonra izleyeceğiniz cehalet adı altındaki gerçekleştirilecek tiyatro programı yurdumuzun her bir köşesinde, bütün illerimizde uygulanacaktır. Biraz önce siz kıymetli ülküdaşlarımızla beraber ülkü ocaklarından buraya kadar bir sağlık yürüyüşü gerçekleştirdik. Bu yürüyüşler yurdumuzun her bir köşesinde sağlık yürüyüşleri adı altında gerçekleşecektir. Yine görsel çalışmalar, sosyal medyada bir takım çalışmalarımız, spora yönlendireceğimiz, kitap okumaya yönlendireceğimiz saha çalışmalarımız ve bununla beraber birçok çalışmamız gerçekleştirilecektir. Bu anlamda Türk gençliğinin böylesi sıkıntıdan kurtarılmasını asli vazifemiz sayıyoruz. Türkiye'nin her yerinde bütün teşkilatlarımızla sırt sırta vereceğiz, omuz omuza vereceğiz. Sağlıklı gençliği uyuşturucuyla mücadele veren kurum olaraktan inşallah ortaya çıkartacağız. Ben çok fazla vaktinizi almadan son ifadelerimi şu şekliyle belirtmek istiyorum. Siz ülkücüler, Türk milliyetçileri Türkiye'de, dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'nin ve dünyanın en büyük gençlik teşkilatının mensupları olarak hepinize büyük sorumluluklar düşmektedir. Sorumluluklarınızın başında eğitim hayatınızı çok başarılı bir şekilde tamamlamanız yatmaktadır. Eğitim öğretim hayatında başarılı olan arkadaşlarımız diğer alanlarda da başarılıdır. Bizim nazarımızda en iyi ülkücü mesleğini en iyi şekilde gerçekleştirendir. O zaman burayı şereflendiren siz kıymetli ülküdaşlarım da öğrenci kardeşlerimsiniz. Dolayısıyla öğrenciliğinizi parmakla gösterilebilen, parlayan bir yıldız misali Türklüğün ve İslamiyet'in öncüleri, yolbaşçıları olarak örnek bir modeli sergileyeceksiniz. Bu anlayışla özlenen, hasreti içerisinde olunan gençliği hep beraber sizlerle teşkil edeceğiz ve Çağ mührümüzü ülkücüler, Türk milliyetçileri olarak vuracağız. Ben buraya kadar zahmet ederek programımıza katıldığınızdan ötürü partimizin çok muhterem divan üyelerine, protokolümüzün kıymetli üyelerine ve burayı şereflendiren, buranın asli unsuru olan kardeşlerime ayrı ayrı teşekkürlerimi, şükranlarımı arz ediyorum. Cenab-ı Allah yar ve yardımcımız olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.